Senin fiziğin Ian Barseagle gibi bir şey yapak. Ian Barseagle ne la? Ian Barseagle. Ian Barseagle. Siktir lan amına koyayım, ben böyle bir vücut yapsam.
Hi guys. Okay, so many
Johnny, ben böyle bir vücut yapsam var da aynı böyle yayın açarım size.
people don't agree on the fact that I said it's impossible to get, and they don't even, okay?
Ya böyle kafayı yesem diyelim mesela, spor bilen arkadaşlar için bir şeylerde kullanıyorum. Tamam mı? Doğal değilim. Ama çok nizami. Harbiden böyle haftada 5 gün falan sporuma gidiyorum. Takır takır işte protein dengesi falan filan her şeyimi yaptım. Şakır şakır spor yapıyorum. Full düzen, hiç bozma yok, bir şey yok. Ne kadar sürede mesela böyle bir vücut yapabilirim?
And for
Bir yıl, 1,5 yıl olur mu? Bir yıl falan şakır şakır, evet, şakır şakır yapacağım. 1,5 yıl ama bir şeyler kullanıyor mesela yani hani. Bir şeyler. <laughs> Bir şeyler kullanıyor. Bir yıla falan olur herhalde ya. Benim istediğim ne biliyor musun bak? Benim hayalimdeki vücut neydi lan? O Thor'un adamın adı neydi? Thor adamın. Thor adamın adı neydi? Chris Hemsworth müydü la? Chris Hemsworth.
How long before Thor filming?
5 months, I think.
Nerede baba Chris Hemsworth? Aa, şu vücudu istiyorum işte. Bu arada istiyorum dedim hani oturup her gün bunu hayal etmiyorum. Bir gün spor yaparsam böyle bir vücut yapmak isterim. Bak, yapması zordur. Onu biliyorum. Ha bu arada şu tarz vücutlar da güzel yani. Mesela şu kızın vücudu da bu Scarlett Johansson mu la? Eh işte. Adım bunu yapacaksın. Bunu yapacaksın. Ama tabii buna ne emekler vereceksin yani arkadaşlar. Bu hani sağlam emekler vermek lazım.
Da fazla. Yok lan ne fazlası, çok iyi amına koyayım. <laughs> İşte bu ben. <laughs> Bak yola önceki gibi çıkıp <laughs> böyle fotoğraf atacağım. <laughs> Konuşup konuşup anladın mı? Bu işte be. <laughs> Bu adam uzun saç hiç yakışmıyor ya. Ben bam yedim yo. Amına koyayım. Amına koyayım. Tamam işte ya. Yarın bir gün vücut yapsak. Anladın mı? Hedef bu olur. Ben daha büyüğünü istemem yani. En büyüme anlamında yani. En son hani artık harbi çok iyi yapıyorum. Böyle bir yıl, 1,5 yıl olmuş. Hedef bu olur. Ama zor ya. Yarım saate yaparsın tabi la. Chris Bum. Oğlum Chris Bum şey değil miydi lan bodyci? Chris Bumstead. Bu adam bir şortsu vardı var ya orada ne de aşaklı duruyordu. Şampiyondu değil mi lan bu adam? Chris Bumstead Motivation Short. Ya bu da kaç kere yapmıştır da böyledir. Bu değildi benim dediğim. Oğlum bu Chris Bumstead bir şapkayla giriş yapıyor ya bir mekana. Mekana. Chris Bumstead Hoodie Short. Ama bunlar kanki diye biliyorum değil mi? Bunlar kanki değil mi?
And I had been waiting such a long time for this, to come up against someone who could have killed me.
Sonra adamın sırtı amanam kıyma gibi la. Kıymanın deseni gibi <laughs> oğlum. Nasıl parça parça. Chris Bumstead dur bak. Olympia Entering Edit. Entering. Yani yok ya. Olympia Hoodie Edit desek <laughs> Entering. Şu mu ya?
So many faces, yeah. That's when I start to get anxious. That's when my thoughts can be dangerous.
Değil ha.
That's when I put on my makeup and drown in self-hatred, forget what I'm saying. And Where the beat go? Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see.
Acaba benim böyle kafamı tutsa sıksa ne olur ha? <laughs> Tüm gücüyle sıksa patlatır ya da böyle kollarımızdan tutsa yırtar bence ya. Bak Türklerde de şeyi izliyordum ben, çok izliyordum, Furkan Er. Abonesiyim hatta bak. Bir ara harbi çok izliyordum da bayağıdır izlemiyorum. Bak şuraları falan hep izliyordum. Furkan Er de çok iyiydi. Şu an ne yapıyor acaba? Ne yapmış? Soluksuz antrenman, durmak yasak. Bu adam da yamyam gibi ha. Yumurta gibi patlar değil mi? <laughs> Natural miydi bu? Yani açıklaması falan bilmiyorum da yarışmalara natural adam giriyor mu amına koyayım olimpiyaya ne anlatıyorsunuz la? Çok anlamam bu işlerden de yani natural olduğunu da söylemiyordur zaten.
Günü olacak. Bugün ben iki öğün yaptım. Yapıyoruz onun üstü. Bağlamışlar mı? Bloka mı etmişler?
Baksana Furkan Er de sağlam. Abi vücudun çok iyi, natural misin? Ya ben de natural değilim dostum, yarışmaya hazırlanıyorum. Ay hiç beğenmiyorum ya. Oğlum siz beğenin diye yapmıyor ki zaten bu adamlar. Adamın hayatı bu yani, adam yarışmacı. Oturup da siz beğenin diye yapmıyor ki zaten bu vücudu. <laughs> Nasıl kurumuş amına koyayım. <laughs> Gülemiyor oğlum adam. <laughs> Baksana oğlum adamın vücudu. Ha bazı kişiler şey falan sanıyor yani şimdi bu adam bu vücudu seni siz beğenin işte insanlar beğensin diye. Ya bir insan böyle bir vücudu insanlar beğensin diye yapabilir mi ya? Saçmalamayın. Acaba mesela olimpiyada mesela bir şey yapamamıştı değil mi? Olimpiyaya girmişti. Ona izlemiştim ben ya. Olimpiyada sıralama ilk 40'a mı girmesi gerekiyordu? Öyle bir şeyler oluyordu. Ona girememişti. İlk 40 mı? Olimpiyanın bir altı bir şeyine girmişti olimpiya ile alakalı. Öyle bir şey hatırlıyorum. Ha şu işte ya olimpiya amına koyayım. Mesela şimdi şu adam ikisini de şeye almış. Öne almış mesela. Bunun yaptığı mantıklı bir hareket değil mi onun açısından? Çünkü aslında kolunun arkada durması kötü. Arkada gözükmez yani bilek kısımları falan filan. Onun da yarışı dönüyordur orada aralarında.
Oğlum o da şey değil mi lan? Ha o da Türk neydi? Tunağan mıydı? O da hatta yanlış hatırlamıyorsam tek yarışmayla mı olimpiyayı çok rahat hak kazanmıştı. Ben bir ara takip ediyordum ya. Bir ara bakıyordum. Hatta kiloluyken Furkan Er'in tişörtlerinden aldıydım. <laughs> Onlar büyük yapıyor ya. <laughs> Onlar büyük yapıyor ya Johnny. Ben de obez olduğum için onu alıyordum ya. <laughs> Mantıklı amına koyayım yani. Gökalaf aç. Gökalaf da yamyam amına koyayım. Son hali hangisi mesela? Şey çek falan filan öyle bir şeyleri var mı bunların?
Evet arkadaşlar.
Etkiliyor kanka. Ben su içtikçe hemen
<laughs> Benim Kerem diye bir arkadaşım var. Aynısı amına koyayım. Bizim Kerem de Amerika'da yaşıyor. O da bodyci. Aynı böyle bulk zamanı <laughs> falan. Aynı böyle duruyordu biliyor musun? Böyle tosuncuk gibi sakallar büyük böyle.
bir sulanmaya doğru gidiyorum. O beni çok etkiliyor.
Beni de kes. Beni de.
O yüzden alt. Haydi sen de kanka bitir be. Bitir.
Çok benziyor ya.
Süpersin.
Gibi bir şey oldu yani.
Kanka 1-2 plank.
Mesela bir şekilde bazen uzun
Şey yok mu la? Onun için açtık. Son halini nasıl görebiliriz? Başka seçeneğim yok.
bir itiş gününe daha hoş geldin. XXX Tentasyon'a. Değil mi? <laughs>
Shorts'lara bak. Orada mı vardır? Yok ki shorts atmıyormuş ki kanalına. Insta'da var onlar bak. Şu mu? Yo. Herhalde en yakın zamanda şu. <clears throat> Yana kaydırma var mı la? Hayvan gibi oğlum bu adamla. Ama Gökalaf hiç şeyleri falan bilenler için soruyorum. Ben takip etmediğim için. Şeylere falan giriyor mu? Bu dünya çapı yarışmalar falan var ya işte. Giremedi mi? Girdi mi? IFBB Pro Muro bir şeyler vardı he. IFBB midir nedir? Bir dakika telefonum çalıyor. Yayındayım. Ne oldu? Yayındayım, acil bir şey mi? Hı. Hadi öptüm kankim.
Girdi de kazanamadı. Kaç yaşında Gökolaf? Genç diye biliyorum. Girdi kazanamadı. Aa dur bir daha aradı onu. Efendim? <laughs> Yok o girmem imkansız. <laughs> Girersem ama derim. Kaan kim? <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Kim aradı bak nasıl yazıyorlar hemen. Onur. Kaç yaşında şu an? 24 yaşında mı? Vay yapıyorlardır oğlum. Body sporu amına kaç yaşına kadar devam ediyordur ya. Biz ha ne? Biz bir şeye bakıyorduk. Nereden Türk bodycilere geldik ya? Ha ideal vücuda bakıyorduk. Bak şeylerin vücutlarını yapabilirsem öyle bir şey isterim bir de. Kaliestetik miydi lan? Calisthenics. Bu kalistenikçilerin vücudu da güzel oluyor kardeş. O bebeler de sağlam oluyor. Baksana çok iyi değil mi?
For 48 hours. Now what does it turn into? It turns into how hard we compete. How personal do you take this? How personal do you take your matchup? How personal do you take it if they don't slide to you? How personal do you take it if somebody beats you to a ground ball? How personal do you take it if somebody knocks the ball out of your stick after you pick the ground ball up? Fellas, there's a lot to be said about character. What happens when you make a mistake? Do you sit back and you feel sorry for yourself? Or do you ball your fists up and get in a fist fight? Fellas, we made a mistake 10 days ago. And now it's about character. All that matters today is our response. Ball your fists up.
Göğüs kıllarını keseydim bir kardeş la shorts için.
Take it personally and get ready to get in a damn fist fight.
Yağları yakmış, kaslanmış işte biraz da. Güzel olmuş bu arada, kötü değil kardeş. Bu ne?
Stick to the 6 to 30 rep range for successful bodyweight bodybuilding. Take, for example, isolation training. Low reps on isolation creates unnecessary joint strain without sufficiently stressing the muscles in question.
Nasıl titriyor?
Don't make the ego mistake
Tom Holland. Tom Holland. Tom Holland oyuncu değil miydi lan? La oğlum bu bebeğin vücudu yok ki. Ne Tom Holland'ın vücudu iyi diyorsun? Bu ne la? Allah Allah. Öpüşmüş mü?
Excellent. I haven't had this much fun in ages.
Ha diziymiş lan.
<laughs> What did you say your name was?
Yani Shorts'ta direkt karşıma çıkan şey bu, nasıl yaşayabildim ben böyle bir şeyi ya? Yeri geldiğinde tokmağı vurduracağım. <laughs> Serdar. Serdar. David Late. Oğlum bak beni saçma sapan böyle gay may bir şeylere göstermeyin şu an gay şeyi çıktı diye. Oha, Jeff Seid. Jeff Seid vücudu mu yapmış?
That is so cool. It's like a Tron camera.
E bak bebeğin vücudu iyiymiş daha. Sağlam bebe.
Is that an anamorphic?
You think you're special, you do.
Sevens are old.
Oğlum ben bu çocuğu biliyorum lan. Bu kimdi lan? Bu da bodyci miydi? Ha, Jeff Seid, tamam, okey. İsmi tanıdık geliyor çünkü Jeff Seid.
New Jersey. What do you weigh?
Yani velhasıl kelam arkadaşlar, böyle izleyip yorum yapmayla olmuyor bu işler. Götünü kaldıracaksın. Spora gideceksin. Şöyle bir yıl sağlam bir spor yapacaksın. Bir yıl sağlam spor yaptıktan sonra artık hedefini koyacaksın. Zaten hani bir kas yapma hedefiyle başlayacaksın. Bir yıl sonra da kendine artık bir idol belirleyeceğim. Benim idol yani illa bir kişi olmasına gerek yok. Benim idol işte ideal vücudum budur. Ya da benim idolüm budur. Öyle öyle kendine bir yol belirleyeceksin. Önce bir yıl bir o sporun bir tozunu yutacaksın. Bir yıl o tozu yuttuktan sonra diyeceksin ki baba ben bu vücudu yapmak istiyorum. Ben şunu yapmak istiyorum. Ben bunu yapmak istiyorum diyeceksin. Bitti. Yani öyle oturduğumuz yerden ya şöyle vücut severim böyle öyle olmuyor işler. Spor yaptıktan sonra kas yapan RR. Spor yaptıktan sonra kas... Hayır ya, onu demeye çalışmıyorum ama bir yıl bir spor yapacaksın. Güzel bir şekilde sporu tam çözeceksin edeceksin. Merdo bu gösterdiklerin gibi olunca bence hoş veya estetik görünmüyor. Ama insanın kendi vücudu, insan nasıl istiyorsa öyle olmalı. Bence güzel görünmüyor. Bir kız gözüyle yorumum böyle. Ama beğeniliyorsa yapılabilir. Vallahi baba ben seviyorum ya. Bence güzel gözüküyor yani. Kötü gözükmüyor. Bak şimdi şu vücut güzel gözükmüyor bence. Neydi? Ekleri! Neydi lan o adamın adı? Ama şimdi bu adam da ayrı bir daşşak yani, anladın mı şimdi bu?
This video.
Böyle bir vücut zaten istesem de yapamam da. Ronnie Coleman vücut desek çıkar mı? Eppale!
So I just happen to be genetic gift for strength and bodybuilding. Different beasts. That's how I felt. Felt like I was Superman. Nothing I couldn't
Baksana ama adama Johnny ya. Şimdi baktığın zaman da şimdi itici duruyor mutici duruyor diyorsunuz da kardeş, şimdi bu da ayrı bir vücut yani. Şimdi anladın, şimdi plaj vücudu ayrı, bu çok ayrı yani. Şimdi bu da çok ayrı bir şey kardeşim.
do.
Çirkin durmuyor bence. Bence bu tamamen tarz meselesi. Canavar gibi. <laughs> Her erkek böyle olmak ister. Ama bak nasıl olmak isterim biliyor musun? Bana deseler ki Johnny al şu 100 bin lirayı ver, Ronnie Coleman'ın vücudunu sana vereceğiz. Al 100 bin lirayı. <laughs> Ronnie Coleman'ın vücudunu bana versinler. Zaten ben bir ayda şeye dönerim işte. Bir ayda ben şu hale geri inerim. <laughs> Oğlum ben koruyamam öyle bir kası zaten. Bekle. Ya bu sarılmıyor mu bu ya? <laughs> Ya o vücutta bir ay idare edebilirim. Bir ay sonra ben bu hale geri dönerim, anladın mı? Koruyamam ben onu amına. Benim içimde şu an öyle bir şey yok yani. Buraya yine mi bug'a mı girdi? Ha, tamam, sıkıntı yok. Kutay Yanık oğlum, Kutay Yanık zaten hayalimizdeki vücut Kutay Yanık. Bu ne?
Bravo, Daracharu. What? Good to see you, man. What? You forget our language? Welcome to America. Speak English.
Güzel oyundu la. Güzel oyundu Johnny. Abi Arnold'a bak. Oğlum Arnold Schwarzenegger. Neydi? Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger. Terminator. Adamın göğsü goril gibi amına koyayım.
Bu arada işte mi Rraenee gibi olmak istemem ama bak böyle olmak <laughs> isterim işte. Genetiği bence çok daha güzel gözüküyor bu genetik. Yani çok anlamıyorum bu işlerden de bence bu genetik çok daha güzel gözüküyor. Baksana amına koyayım adamın duruşa mınuşu. Bunlar aynı dalda yarışıyor mu? Aynı dal değil değil mi? Yani o Arnold'un şey yaptığı zamanla Ronnie'nin zamanı farklı değil mi? Ya farklı yarışma türleri. Farklı değil mi? İkisi de mi olimpiya oluyor? He. Ama ben size bir şey diyeyim, o zaman şöyledir. O zamanki yani bilenler söylesin. O zamanki olimpiyanın tarzıyla şu anki olimpiyanın tarzı farklı mı? Şu an herkes evet diyor ve şu an bu sporu bilen biri kafayı yiyor olabilir. Hayır. <laughs> Sikletleri mi farklı? Ya neyse kimse bir bok bilmiyor. Herkes götünden bir şey uyduruyor ya. Herkes bir bilgi veriyor. Ne diyeceğimi anlamadım yani. <clears throat> Kevin Levrone. O adamın da adını duydum lan. O adam kimdi? Kevin Levrone. Ya ben harbi şeyi merak ediyorum. Bu tarz adamlar, tamam mı? Sokakta arabayla tartıştın, indin, dedin ki ben bunu sikerim. Sadece şurasını gördüm. <laughs> Bak hani hiçbir şey görmedin, tamam mı? Arabada aynen böyle baktı sana. Arabası öyle bir arabaymış ki görmüyorsun vücudunu. Dedin ki ben bunu sikerim. Dedin, indin. Ondan sonra kaçamıyorsun. Seni tuttu. O adam beni tutsa şöyle yırtar mı? <laughs> Hep merak ettim yani. Şöyle tutup şöyle bir kollarından bir çekse aynı böyle bak yüzünü sıkıp. Ne olur acaba? Ya şu 70 kilo yazanlar çocuk musunuz oğlum? 10 yaşınızda mısınız ya?
Bence yırtar ya. Bu adam beni tutsa yani. Bu adam bu arada tutsa harbiden kaçamazsın bu adamdan. Şansın yok. Şunu yapıyor böyle full yumurta ve tavuk kokuları geliyor. Salyalar akıyor, seni bir sıkıyor. <laughs> Çoğu ne patlarsın var ya, harbi çok kötü patlarsın. Neyse biz yayınımıza odaklanalım artık. Haydi yayınımıza başlayalım. Geri vites yok. Aman hem geri vites yapmasan ne olur? <laughs> Bu adama geri vites yapmasan ne olur? Sikerim bak seni lan.